Hollanda Medya'dan herkese merhabalar. Bugün Plein 40-45'teyiz. Buradaki Türk vatandaşlarına İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve diplomasının iptal edilmesi hakkında ne düşündüklerini soracağız. Hadi gelin başlayalım.
Eğer diploma sahteyse hiçbir şey yapılamaz. Eğer diploma sağlamsa, normal okuduysa, diploma aldıysa geçerlidir. Bu.
Ya iptal edilebilecek duruma geldiyse yani mutlaka bu işte bir sahtekarlık vardır. Yani bir işin de gerçeği yoksa, aslı yoksa iptal edilmek zorunda yani. Bu kim olursa olsun. Herkes için geçerli.
<laughs> Yani doğrudur. İptal edildiyse doğrudur. Yani.
Kesinlikle hayır. Çünkü yani bütün dünyanın kabul ettiği bir üniversiteden mezun. Yani evveliyatı Kıbrıs'taki okuduğu üniversitenin sahte olduğunu iddia ediyorlar. Diplomanın sahte olduğunu iddia ediyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Şu anda o üniversiteden mezun olup bu kadar sene önce, 32, 30, 31 sene önce İstanbul Üniversitesi bunu kabul ettiyse, bu diplomayı kabul ettiyse kim hangi hakla bu diplomayı iptal eder? Ve işin sakat tarafı kesinlikle rektörlük buna karar veremez. Bölümün karar alması gerekir.
Sahte olduğunu düşünebilirim çünkü bizim Türkiye'mizde her türlü sahtekarlık dönüyor. Bunu üstüne basa basa söylerim. Eğer İmamoğlu'nun da diploması sahteyse iptali yerinde bir karar. Diyelim ki İmamoğlu bir doktordu, diploması var. İnsanlara ameliyat yapılacak. Nasıl olacak bu iş?
Gözaltı kararı için de savcılar ne derse, Türkiye'de adalet var. Her zaman vardır. Adalete güvenim sonsuz.
Gözaltı kararını da doğru buldum. Çünkü ya bu zamana kadar yaptığı yani şeylere bakarsan doğrudur bence.
O baştan sona kadar tamamen siyasi olarak alınmış bir karar. Çünkü hiçbir şeye örgüt tüm başı diyorlar, onu diyorlar, bunu diyorlar. Kanuni olarak da yaptıkları işlem kanunsuz. %100 alacak konuma getirdiler zaten <laughs> bu olayla. Şu anda %70'e kadar çıkmış bir durumu var.
Valla bence isabetli bir karar olmuş. Çünkü yani Türkiye'den çok Yunanistan'a çalışıyorlar, Avrupa'ya çalışıyorlar. Ben geçtiğimiz sene bir İstanbul'a gittim geldim. Gerçekten durum işler acısı. Yani öyle kötü duruma gelmiş ki. Hani halk aç diyorlar. Halk aç da değil. Herkesin karnı tok. Ama İstanbul'dakiler neyse adamlarda bir şu anki hükümet düşmanlığı var. Ben anlamıyorum. Yani vatandaşa pek iyilik yaramıyor diyeyim. İmamoğlu da çıkarsa onlar için iyi olur. Ben pek İmamoğlu taraftar değilim.
Gözaltı kararı O hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü karışık bir durum. Yerinde desem diyemeyeceğim. Bir de, belediye başkanı kaldırıp gözaltına alınması, suçu sabit mi onu da bilmiyoruz tabii ki yani. O hakkında kararsızım.